Airhub'un bir günlük sınırsız eSIM planını test ettim. Kurulum süreci oldukça hızlı ve basitti. Planı aktive edip internete bağlanmam bir dakikadan kısa sürdü. Türkiye'de Airhub, Turkcell ve Türk Telekom'la çalıştı. Vodafone'la bağlantı sağlanamadı. Fiyatı 2 dolardı. Bu tutara %7 indirim kodu dahil değil. Ne yazık ki hız oldukça düşüktü. Gün boyunca sadece 3 megabit seviyesindeydi. Bu kadar düşük hızla 1 GB'da ulaşmak bile zor. Dolayısıyla sınırsız demek doğru mu tartışılır. 1 GB'a bile ulaşamadığım için FUP olup olmadığını net söylemek zor. Ancak varsa bile zaten düşük hız nedeniyle hissedilmiyor bile denebilir. Bu ya çok katı bir FUP ya da bilinçli olarak yavaşlatılmış bir plan olabilir. Teorik olarak piyasadaki en ucuz sınırsız planlardan biri ama pratikte düşük hız nedeniyle kullanışlı değil. Sadece mesajlaşmak ya da basit gezinti için uygunsa tercih edilebilir. Daha fazlasını bekliyorsanız bu plan sizin için ideal olmayabilir. IP adresi Polonya üzerinden yönlendiriliyordu. Hotspot paylaşımı aktifti ancak performansı zayıftı. Bağlı cihazda sadece 0,6 megabit hız aldım. Bu içerik sponsorlu değildir. eSIM'i kendim satın aldım. Daha fazla dürüst ve